Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün İzmit'te, neresiydi lan burası?
Acısu Parkı Efe Holding.
Evet, Acısu Parkı Efe Büfe'de eski bodyguard arkadaşım artı eski sporcum Emre Çam'dı değil mi kanka?
Unuttun ne adımızı abi?
He?
Unuttun adımızı ya.
Ee, gözden ırak olan gönülden de ırak olur derler ama hatırladım da. Ee, eski Türkiye şampiyonu ikincisi. Ee, milli sporcu ayağı.
Hay
Ee, milli oldun mu lan sen?
Oldum da abi.
Ee, aynen milli sporcu. Ee, bu işi bilen e, bir kardeşimiz.
Hatta geçen sene oldu tam Eylül'de.
Ee, aynen.
Senin arabanla gittik unutmadıysan abi.
Aynen. Benim araba.
Ne oldu? Milli takıma çağrıldık. Sonucunu sen söyle.
Ee, sonucuna git gitmedim.
Niye gitmedin?
Gidemedin diye gitmedim.
Niye gidemedim?
Maddi imkansızlıklardan.
Aynen. O yüzden bu spor e, bir spor dalı değildir arkadaşlar. Herkes bilsin. Yani ben kendi düşüncemi söyleyeyim. Bana göre bir şov sporudur. O yüzden çok body manyağı olmayın derim. Sen Mehmet abi?
Aynen.
Aynı katılıyorum. Doğru söylüyor kanka.
Aynen. Diyor. Ee, bu da benim bodyguard, bodyguard arkadaşım Emat. E, çoğu da bunu tanıyor zaten. Ee, birkaç video çektik. Yine kanka e, önce Emre'den başlayalım. Biz sen de eski anılardan bir tane e, düşün de onu anlatırsın. Kanka spora devam ediyorsun.
Ediyorum abi şu anda. Normal özel derslere devam ediyorum.
Nasıl özel dersleri, iyi mi?
İyi, iyi çok şükür.
Şeklin güzel.
Şeklim güzel, kafam da rahat.
Kaç para aylık alıyor kanka?
Onu niye söyleyeyim abi şimdi?
Evet, söyleme. Tamam.
Söyleme.
Ya ben söylüyorum amına koyayım. Sen niye söylemiyorsun bilmiyorum yani.
Sen Mehmet abiye dön.
Evet, geçelim Emat'a. Emat nasıl gidiyor oğlum?
Vallahi çok iyi gidiyor. Bu aralar tekrar spora başladık. İki ay oldu. Emre kardeşimle beraber.
Ha.
Ee, inşallah sanırım bir dahaki sene yazın artık bu tişörtü çıkartıp böyle sahil kenarında rahat rahat gezebiliriz yani.
Sütyenler mi gezeceksin sahil kenarı?
Yağsız ve kaslı.
Sahne, sahne yapacağım diyorsun yani Mehmet abi.
Her türlü şov yapacağım kanka. Seneye var ya kafayı koydum.
E biz demin demedik mi bu spor boş diye abi, anlamadın mı?
Ya spor boş, biz sağlığımız için yapıyoruz. Biraz da görüntümüz yani şey olsun.
Kanka bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen eğer seneye plajda, tamam mı? Yağsız, mide kasların dışarıda çık. Ben o plajda etekten gezeceğim amına koyayım. Sen bir daha senin bir sikimde olmayacak ya.
Kadir. Çok büyük konuştun bak.
<laughs> Abi konuşuyorum.
Seni etekle gezdireceğim bak.
Herkes de şahit amına koyayım. Bu videoyu da takip edin, tamam mı? Bir dahaki sene e, yağsız çıksın, tamam mı?
Bu lafın üstüne diyet yapılır evet abi.
Ben etek giyeyim. Onun onun olduğu yere etek giyeyim geleceğim amına koyayım.
Bu lafın üstüne diyet yapılır abi.
Bak abicim.
Yani motive ettim lavuk.
Sırf Kadir için bak.
He.
Yapacağım bunu. Ama tabii ki o etekle seni görmek istemem de <laughs> senin hatırına bir de e, karnımı şey yapmayabilirim ama Fena giriş.
Ya kanka biz de yaşlandık zaten. Bundan sonra etek giysen ne olur amına koyayım, tayt giysen ne olur.
Olsun. Ben seni severim.
Zaten şimdiki sporcu da tayt giymeye başladı amına koyayım. <laughs> Erkekler bile, tamam mı? Ulan şimdi sırtı dönük, bazen ben birkaç yere denk geldim.
Aynen.
Çocuğun sırtı dönük ya. Ulan karı zannediyor onu amına koyayım. Çocuk bir kalkıyor erkek. Şimdi her şey karıştı yani. Evet Emat, eski bodyguard anılarından bir tane anlat oğlum.
Kanka valla şu an ani geldin. Kadir hocamız şimdi ani geldi ya. Şimdi benim e, bir şey aklıma gelmiyor ama
Sen bize ani yakaladın abi, doğru diyor.
Nasıl aklına gelmiyor oğlum? Yani on sene on beş sene yaptın. Hiç aklına gelen bir şey yok mu amına koyayım?
abi Kadir'le bir, bir gecesi Kartal'ı anlatayım mı öyle Terminator?
Ya.
<laughs>
Ya o hikayeden mi mevzu ya? O ilgi çekmez.
Valla şu an bir şey aklıma gelmiyor ama o kadar günler yani güzel günler yaşadık, kötü günler de yaşadık.
Şeyi anlat bak. Hani bir akşam biri geldi, e, Sapancalı biri vardı, Murat.
Ha?
Evet.
<laughs>
Yaşar ayaklarının dibine sıktı ya. Onu bir anlatsana kanka.
Oğlum onu net olarak hatırlamıyorum da sen anlat, ben devamını getireyim sana.
Yani şimdi o Sapanca grubu geliyordu ya.
<laughs>
Hani Adem getirmişti onları da.
He. Ya şimdi Yaşar abimize de ayıp olmasın <laughs> şimdi onu da söylersek e, olmaz şimdi.
Ee,
Yaşar abiyi de severim.
<laughs>
Yani <laughs> ayıp olur şimdi.
ya mevzu gırgır olsun amına koyayım yani.
Ama çok güzel anılarımız oldu. Çok güzel böyle günlerimiz geçti. Ee, inşallah böyle güzel bir şey aklıma geldiğinde onu anlatırım da.
Şimdi bak ben anlatayım, mevzu açılsın, tamam mı? Ya Emre sen de oğlum yarak gibi kalkıp durma amına koyayım, oturacaksan otur. Şimdi arkadaşlar e, Sapancalı, hatta benim kayınçolarımdan biri. Ben de Sapanca'dan evli olduğum için e, bitirin bir kardeşimiz vardı, Murat diye biri. Bunlar e, Sapa, bizimkiler Sapanca'ya gidiyor patronlar. Onlar buraya geliyor falan filan ama adamlar içtiği zaman dağıtıyor abi iyice. Adam psikopat amına koyayım. Adam jandarmayla bile karakolda çatışmaya girmiş adam yani. Bunlar bir akşam bir mevzu oluyor, tamam mı? Bizim patron da ismini vermeyeceğim. Bara giriyor, hatırlıyor musun? Sen var mıydın o zaman?
Yani aynen.
Devam, devam et, devam et.
Aynen. Yok.
Şimdi e, o Murat dediğim çocuk bara giriyor. Çekiyor abi, bizim patron ayaklarının altına şak şak iki tane atıyor, tamam mı? Ben de şimdi barın içindeyim ya, hani e, meydandayım. Abi oradan bir fırlıyorum. Şimdi o aram iyi, tamam mı o çocukla? Hani stop ettirebilirim onu yani. Ya dedim ne yapıyorsun, ne ediyorsun? O ara bizimki çıktı, tamam mı patron? Ya dedi bu şaka yapıyor falan filan. Cart curt, önemli değil işte kardeşimiz. Ayağı hani geri vites yapacak ya. Lan dedim oğlum kardeşinin amına koyayım, biz seni savunuyoruz. Ulan ayağının dibine sıkmış dedim. Şeklin iki paralık olmuş. Öyle bir mevzu oldu yani. O zaman Emat o sen o zaman
O zaman ben yoktum orada.
he, sen olmayabilirsin he.
Evet, yoktum orada ama onun gibi çok anılarımız vardı yani böyle.
Çok başka bir şey şu an aklıma gelmedi de.
Hatırladın mı başka bir şey? Ya aklına sonra şimdi başlayacağım seni ya.
<laughs>
Yani o zamanlar ee, sen e, benden daha iyi bilirsin. Mafyanın kol gezdiği bitirim abilerin e, her gece iki üç adamın vurulduğu barlarda ki zamanlardı yani.
Aynen, çok hareketli zamanlar.
Gerçi senin patronların da öyle racon yiyecek adamlar değildi yani. Hani ilk barın sahipleri.
Aynen öyle, çok. Tabii canım, çok sağlam adamlar. Çok böyle giderliydiler yani.
Yani bu Emat, şimdi bu Emat'ın e, ilk çalıştığı patronları vardı. E, İzmit'in biçkin abilerinden, e, delikanlılarından. Adamlar böyle var ya, adam dövmek için yer arardı amına koyayım. Birisi bir mevzu çıkarsın da e, <laughs> dövelim diye.
Aynen.
E, onların yanına kimse yaklaşamazdı. E, yani gidip orada racon kesmek, bilmem ne yapmak. Adamlar yeter ki birisi bir mevzu olsun da amına koyup adam dövelim, gerekirse de e, vura.
Bizim orası zaten karakol gibi abi. Yani kimse gelip orada bir e, hata yapma şansı yoktu yani.
Hani onların zamanında polis bile girmiyordu amına koyayım.
Tabii canım, polis o sokağa gelmezdi yani.
Yani polisi mesela millet aradığı zaman polisler ya amına koyayım bizi bulaştırmayın ha ya.
Aynen, orası derdi müptela var. Kimse gitmesin, gerek yok falan filan. Oranın güvenliğini bir sağlıyorduk yani.
Aynen. Şimdi ben o zaman e, Müptela Bar vardı İzmit'te. Bizim ilk Müptela Bar'da başladım ben. E, o dediğim biçkin abiler, isimlerini vermeyeceğim. Barı bıraktılar. İşte bizim arkadaş aldı. Biz de o ayaktan başladık. Emat da orada. E, beni Emat'ı
O ayaktan da bitti zaten. <laughs> Bar kapandı.
e, beş ay, bir sene sürmedi. He.
Aynen.
E, bizimki de böyle mafya ayaklarına, üç kuruşluk götle, elli kuruşluk yarağın altına yatma muhabbeti gibi. Beni de e, ben tip olarak, şimdi o eski sahipleri de dayı iyi geçişler.
Selamünaleyküm.
Dayı da amını sikti mi diyorum. Her neyse devam edelim. Şimdi beni de onlardan zannediyorlar. Tip olarak onlar da Karadenizli, ben de Karadenizliyim. Onlara benzetiyorlar beni. O zaman tabii ben hani bara adama girme dedim mi girmez amına koyayım. Yani şimdi sen bakkala desen ki birine büfeye gelme kardeşim, gelmez adam.
Ha. Aynen.
Ben de öyle zannediyorum. Aynen böyle oturuyorum şeyde, tamam mı? Bar kapısında. Geliyor birisi, abi içeri gireceğiz. Giremezsin abisi, damsız almıyorduk yani.
Aynen.
Giremez diyordum. Tamam abi eyvallah diyordu. Normalde demezler amına koyayım. Yani öyle bir acayip bir durum. Ama beni onlardan zannettikleri için ulan diyor bunlar diyor adamın anasını siker, tamam mı? üç dört ay sonra ben işe uyanıyorum. Beni onlara benzetiyorlar diyor. Yoksa beni sikleyecekleri falan yok yani.
Sen şeyi anlatsana, bu bir ara kapıda dikilirken sen iki tane çocuk gelmiş ya sana. Biri zayıf, Çiroz. <laughs> Çenene vurmuş da sen <laughs> kickboxu çıkmış, onu anlatsana.
Ya o Emat o zaman yoktu orada. O dediğin zaman. Şimdi bir gece saat iki buçuk üç. İki var yani, tamam mı? O zaman biz biriyle duruyorduk orada.
Zaten dörde kadar açık.
He. Ee, iki işi duruyorduk. Bir çarşamba akşamı yağmurlu da böyle bir ince yağmurlu da bir hava ama yaz havasıydı.
Karşıdan iki çocuk geliyor, tamam mı? Biri bir doksan, biri de sen boylarda. Senin boyun kaç moruk?
Bir yetmiş.
O kadar var mısın amına koyayım? Her neyse o
Bir yetmiş altmış yedi.
on santim uzak.
ve altmış beş diyelim. Ama çocuk böyle hani bizim Emre gibi şey yani böyle sağlam bir delikanlı. Şimdi ben uzaktan bunları kestim, tamam mı? Ee, yani sporcu oldukları belli. Uzun boylu böyle kickboksçu olduğu belli yani çocuğun, tamam mı? O zaman biz üç kişi mi neydik orada?
Hmm.
İki veya üç kişi. Bir de böyle kendini bankçı zanneden bir lavuk vardı, tamam mı? <laughs> Bunu işte zanneden ama hep konuşmakla. Sabaha kadar bana Türkmenistan'da çalışmış, Avrupa'da çalışmış, bodyguardlık yapmış. Sabaha kadar dövdüğü adamları anlatırdı. Ama ben bir mevzuya girdiğini bilmem amına koyayım, tamam mı?
Görmedim.
Ben tartışırken bile Kadir abi sen halledersin içeri girerdim. Hani kavgayı bırak. Yani ben e, mevzuyla, yaş itibarıyla da e, işi hallediyordum. O tartışmaya bile girmiyordu. Bir mevzu olur da başıma iş alırım hesabı. Şimdi çocuklar geliyor abi. Gerçi bunu daha önce videoda da anlattım. İkisi geldi. Ben de tam böyle demir kapı var barın önünde. Çocuğa dedim ki, dediler ki içeri gireceğiz falan. Dedim damsız almıyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın ayağa. Abi ben bunu değ değmez bana bir tane geçirdi amına koyayım böyle. Anasını sikeyim ben. Yani hiç ummuyorum yani öyle bir. Hani kaba da konuşmadım.
Beklemiyorsun değil mi?
He. O demir kapıya vurdum durdum ben. Demir kapı olmasa ben uzanacağım. İkinciyi vursa zaten bir hafta uyuyacağım gibi geliyor bana. Dayı şöyle bir çekilsene ya.
O yüzden, o yüzden, o yüzden böyle bir tane adam gelir küçümsersin değil mi?
Amını siktiniz videonun amına koyayım.
Zayıf dersin.
Dayı da tehlikeli adama benziyor he.
Kim?
Tehlikeli bir adam.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şenol abi.
Ya adamı küçümsemedik dedik ya. Kenara çekil dedik yani. He pardon.
Bütün küfürler içeri girdi.
<laughs> Özür dileriz.
Aynen tamam dayı.
Bu arada biraz e, dozunu kaçırdık.
He. Aynen.
<laughs>
Heyecana kapıldım. Abi bana çocuk bir tane geçirdi. Ben böyle şey duvara yaslandım. Ulan bizimkilerin hiçbiri dalmadı onlar. Ben şimdi çocuğu böyle var ama başım dönüyor benim. Kafasını elimin altına aldım. Allah'tan ufak tefek bir çocuk. Yapılı olsa zaten beni pestil edecek amına. O bizim kendini Bruce Lee zanneden hemen içeride. <laughs> Rambo ya.
Rambo ha.
Allah'tan öbür çocuk böyle akıllı çıktı, tamam mı? Hani e, bodyguardlar böyle adam keser, adam bilmem ne yapar e, bildikleri için e, mevzuya girmedi. Ben de bunu elimle böyle tutunca alttan tak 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 vura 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 böyle bir de eziyorum, tamam mı, gözüme kan veren oldu çocuk. Bıraktım düştü. Çocuk da kimmiş biliyor musun moruk? Almanya'da eyalet şampiyonu boks. Ya ben onu böyle tutma zamanı bir kuvvetim olmasa çocuk beni harbiden pestile çevirecek. Öyle de bir mevzu oldu. Emat neredesin oğlum?
Geliyor bir şey söylüyor.
Kime sen söylüyorum? Her neyse.
Olay böyle arkadaşlar. Yine Em- şey Emre sana gelelim. Kanka daha yarışma düşünüyor musun?
Abi geçen sene Eylül'de yaptım en son. Biliyorsun senin arabayla gittik zaten.
He.
Kötü sonuçla da gelmedik.
Aynen ikinci o zaman mesela ben e, senin sahnedeki mesela performansını, e, pozlarını e, ben çok beğendim yani.
Ya ben aslında bir daha yarışmayacağım dedim ya mesela şu an imkan olsa biraz da böyle kafa olarak müsait olsam gene giderim. Bizimki bir aşk abi biliyorsun ne kadar da spor dalı değil desek seviyoruz da bu işi Mehmet abi.
Yani.
Aynen.
Sen de seviyorsun bu işi.
Yani biz yarışmacı olmasa da biliyorsunuz herkes zaten.
Belki ya şimdi yarışma yapsan daha iyi. Şimdi milli takıma çağrılıyorsun abi gidemiyorsun. Geliyorsun suratın çökmüş. Geliyorsun düşünüyorsun düşünüyorsun. Ulan ben bu başarı yaptım ama niye yaptım ya? Hani sonuç diyorsun. Soğuyorsun biraz aslında.
Ya federasyon e, sizin e, uçak paranızı falan filan karşılamıyor.
Sadece uçağımı karşılıyordu da bir daha diyet yapmam lazım.
E, otel motel.
Belli yok. Onlar eskiden varmış.
Yani senin mesela masrafın orada ne kadar olurdu? bin euro olurdu herhalde veya bin beş yüz euro.
Olurdu.
Yani bin beş yüz euroyu da bulsa zaten sporu bırakır amına koyayım.
Tabii canım.
Yani, yani diyorsun ki yani bu spor e, amatörce yapılıyorsa
Ya federasyonun normalde ödülü değiştirmesi lazım abi. Ödül yönetmeliğinin değişmesi lazım bence.
ya federasyon koymuş ödül yönetmenliğini amına koyayım. Ne yapacak ya? Gelen gelir, nasıl olsa giden var ayağa. Ee, o şekilde arkadaşlar yani bu e, spora da eğer bir şey kazan
Ya benim gibi birçok sporcu var. Adam bir kere birinci oluyor, ikinci oluyor, bırakıyor.
ya onu da şimdi biraz niye yapıyorlar moruk? Şey için yani e, ne derler ona, Instagram'da, YouTube'da tutunayım. İşte uzaktan eğitim satayım, birebir ders yapayım ayağım.
Ya bir kere derece yapayım, kendimi göstereyim, piyasaya çıkayım.
Hani bu işi uzun sürede böyle kendine masraf edip kendini devamlı bir disipline tutacak adam da
Ya durumu iyi olan yapsın zaten abi. Durumu iyi olanları burada şey yapmıyoruz. Küçümsemiyoruz.
ya durum iyi olan zaten devam ediyor ya.
Ama gidip de bir öğrenci adam son parasını yarışmaya vermesin abi. Bence.
Aynen ben de katılıyorum ona.
Bence ya.
Çünkü devamı olmayacak.
Olmayacak.
Yani iyi bir vücut yaptın, şeklin yok, altı ay sonra o vücut zaten anasını amını görecek. Bir de şu var mesela. Bu natürel, bu Talha Kılıç var. Ben geçen bir video attım. Seyrettiğini bilmiyorum.
Seyrettim.
Sence natürel olabilir mi o?
Bence olamaz abi ya. Çünkü diyette istediğin ilacı kullansan bile growth almadıkça gene küçülüyorsun. Yani Adelan o kadar parlak diri durmaz.
Aynen. Ben de katılıyorum.
Hadi o kütleyi mesela sadece adamın kolu iyi olur. Ya omuzu iyi olur ama her yeri iyi olmaz.
Ya bir de böyle sert, derin bir görüntü kazanamaz.
O keskin durmaz. Bence abi.
Aynen. Yani tamam. Ee, dediğimiz gibi yani e, fit bir vücuda sahip olursun. Hafif kaslı olursun genetik olarak. Ama iri durup böyle derin durma şansı yok yani.
Yoktur abi. Can Hoca'ya katılıyorum yani bu arada.
Yani Can Hoca'yı sevdin sen herhalde.
Sevdim. Can Hoca güzel adammış.
Aynen. Yok fena değil. Allah var. Yani şimdi ona çok böyle eleştiri geldi, tamam mı? Şudur budur, cart curt falan filan. Şimdi biz oraya gittik. Adam bizi o biçim ağırladı. Yedirdi, içirdi. Tamam mı? Ee, Ne yapacaktı adam bana o beraber yatağa girecek halimiz yok amına koyayım.
Ya sen otuz beş senedir yapıyorsun. Hiç öyle adam gördün mü abi? Her yeri iyi olan. Göremezsin. Kol.
Yani çıplak görmedim onu kanka da.
Ya gördüm. Kolu.
Ama iyi adam yani. He.
Yok yok. Vücutçu diyorum. Çocuğu diyorum. Bir şey kullanmadım diyeni diyorum.
He aynen.
Sen şimdi otuz senedir yaptın bu işi. Ben de salon aldım, salon işlettim. Bin tane kişiye program yazdım, bin kişiyi takip ettim. Öyle vücut gördün mü?
Görmedim. Yani fiziği iyi insanlar gördüm. Ama o derinlik, o sertliği ben ilaçsız yapılacağını
Diyet de küçülür. Diyetsiz, diyette kesinlikle o kütleli o yüzünün tutamaz ya.
abi bir de bak şimdi mesela ben diyet de yaptım. Çok çok az ilaç kullanmama rağmen, tamam mı?
Yani.
Ee, hiç kullanmadım demiyorum. Mesela on beş yirmi kilo verdiğim zamanlar vardı. Kas oranı o biçim düşüyordu yani yine de.
Şimdi bir de senin yani.
Ha, düşün yani ben yüz yirmi beş kiloydum, yüz on beş, yüz ona, e, yüz yirmi beş kiloydum, yüz ona düştüm. Ona rağmen kas küçülüyor. Hani yüksek dozda almak gerekiyor. Hani genetiğin çok iyi olsa da. Ya bu kaçınılmaz. Ama adam da diyor ki kardeşim ben natürelim diyor. E natürel, sen natürelsin yani. Ne diyelim amına koyayım.
Ama
Adam işini çıkıp da e, ayağına sıkacak halimiz yok yani. Herkes bir şekilde bir yerden tutturmaya çalışıyor. Evet, evet Emat'cığım, söyleyeceğin son bir olay var mı oğlum?
söyleyeceğim bir olayım yok. Seni gördüm, çok sevindim.
Diyet yapacak mısın seneye?
Ha?
Diyet yapacak mısın?
Kesinlikle. Seneye plajda abi <laughs> görüşeceğiz.
E, tamam oğlum. Ama sana ee, bikini giydirip çıkarırım, e, çıkarırım seni şey.
Ama seni böyle etek yok. Ben etekle görmek istemem. Ben Kadir'i çok severim.
Oğlum seni e, diyet yapamazsan e, o eteği sana giydiririm yani ona göre.
Kadir <laughs> ama ulan ne ya?
He, he,
<laughs>
Yapacağım da diyeti
yavrucak.
Biz saygı gösteriyoruz, o bize etek
sen de yapacağım da.
Niye oğlum iddiaya giriyoruz işte.
giydirecek.
Yapacağım da diyet.
Kesinlikle yapacağım dedi.
Tamam.
Bir kaza, bir bela, başımıza bir şey gelmezse inşallah.
Yap da görelim.
Seneye dediğim gibi e, yeni bir video ile, yani zaten çekeceğiz.
Paramparça geleceğim.
Şu videodaki halimizi de görün. Gene yaza doğru bir video daha çekeriz. Orada aleykümselam. <laughs> Seneye bizi böyle tişörtten değil çıplak göreceksiniz.
Ulan videonun önüne geçenine de bitik adamlar amına koyayım ya. Bir doğru düzgün canlı biri geçmedi. İçeride bayanlar mayanlar var diyor, bu bitik adamları nasıl abi?
Var var.
Arkadaşlar fazla da bu, e, bugün çok küfür edemedik. E, etraftan bayanlar gelip geçiyor.
Borcum var.
Herkese hayırlı günler diyelim. Emat'ı, Emre'yi zaten daha önceki videolarından tanıyan tanıyor. E, görüşmek üzere. Bugün böyle arkadaşları bir ziyarete geldim. E, İnşallah iyidir.
Kameraman arkadaşımız e, İranlı.
Kameraman arkadaşımız İranlı. İran'dan getirttirdim.
<laughs> Kendisi de senin hayranlarından.
Tamam. Bundan sonra kameramanım o. Kapat amına koyayım.